Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi üç oynuyoruz. Kadromuz böyle. Arkadaşlar e, forvette Icardi var. Abubakar'ı ben de oynatmak isterdim ama Icardi'den düşük oynuyor. Sol açık Kerem, sağ açık Valencia. Orta sahalarımız Zaniolo ile Hamşik. Arkada Gedson var. Sol bekimiz Masuaku, stoperimiz Bartra. Normalde diğer stopere Kim Min-jae'yi oynatmayacaktım. Ama o da bir Fenerbahçeli. Daha yeni gitti neredeyse. Ondan dolayı onu da koydum. Sağ bekimiz Svensson. Kalede Muslera var ama Uğurcan Çakır oynayacak. Uğurcan daha iyi. Daha iyi derken gerçek hayatta değil, oyunda. Sonra gerçek takımım da burada arkadaşlar. Diğerini de göstereceğim size. Şöyle göstereyim. Diğer takımım da bir dakika. Diğer takım da burada gördüğünüz üzere. Ama bugün bunlarla maç yapacağız. İstediğiniz kişiyi söyleyin arkadaşlar. Oyuncuyu. Paramız da var, iki yüz yetmiş dört bin lira. Oradan alabilirim. Şimdi maç yapacağız profesyonelde. Premier Lig. Profesyonel. Hadi maça gidelim. Bakalım rakibimiz kim gelecek? Southampton geldi. Yeneriz büyük ihtimalle gene de. Bakayım şöyle. Rakibe. kırk beş, elli altı, elli dokuz, elli dokuz, yetmiş bir, altmış altı, altmış altı, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış altı. Oha, stop. Yedekleri oyunculardan daha iyi. yetmiş altı, yetmiş beş, yetmiş yedi, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş altı, yetmiş dokuz. Teknik direktörün kafasını. Sonra formalara da bakalım. Biz bunu giyelim. Selma yaşımda olsaydı mavililer kazansın inşallah derdi. Bir dahaki videoda onu da yanıma getireceğim arkadaşlar. Ve maç başladı. Bella Kortap. Icardi. Icardi. Icardi bıraktı Valencia'ya. Valencia. Valencia bıraktı. Zaniolo kaleci. Zaniolo çevirdi. Kerem gene defans. Svensson. Svensson. Daha dördüncü dakika gol geldi. Şu anda ligin belki de en iyi sağ beki Svensson.
Sacha Boey, Sacha Boey de çok iyi ama bence Svensson. Hamşik. Hamşik'ten Masuaku'ya. Masuaku kaptırdı. Hamşik de kaptırdı. Masuaku. Gedson. Icardi. Icardi kaptırdı. El Yunusi. Volkat. Volkat Bartra. Bertnarak. Bednarak. Bazunu. Uzun top. Gedson indirdi. Kerem. Kerem. Kerem de bıraktı Gedson'a. Gedson. Çalımladı, Gedson dışarı attı. Hamşik top aldı. Hamşik. Valencia'yı açacağım. Zaniolo. Bazunu. Valencia'ya gitmedi ya. O top Valencia'ya gitseydi iyi vuruyor. Bartra. Gedson. Emanuel Icardi direkt. Abi bu adam çok şanssız ya. Valencia. Zaniolo. Valencia. Kerem ve gol. Ama golü vermedi sanki. He, rakip takım atmış. Ben atmadım mı? Kalecinin forma numarası dikkat çeker. Zaniolo, Enner Valencia, Kerem. Defansa çarptı gol. Kerem'e yazılır abi ya. Kendi kalesine yazdı ya. Kerem'in gol. Valencia intikam vakti. Hamşik. Bir aşırtma kaleci. Bir aşırtma da Walker. O adamın adı Walker P T S mi? Onu alacağım birazdan. Hamşik'in ortası. Valencia Bazunu. Direkt doksan yedi yedi. Bu arada ben Fenerbahçeli değilim. Valencia'yı seviyorum diye Fenerbahçeli olmam lazım değil. Elyounoussi. Alcaraz. Kimince? Alcaraz mi yaptı, biz mi yaptık? Biz yapmışız. Ward Prowse. Masuaku. Elyounoussi. Elyounoussi. Hamşik. Söktü aldı. Kerem. Kerem bir çalım. Masuaku. Kerem. Masuaku. Walker Peters.
Lavia. Alcaraz. Walcott. Bartra. Valencia. Valencia uzun top. Hamşik. Hamşik. Kerem'e top. Yok, Masuaku. Masuaku'dan Kerem. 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 Çekti bıraktı. Masuaku'nun ortası. Icardi kaleci. Icardi. Çok güzel vurdu kaleci. Bir dakika. Oha, Masuaku ne ara bittiniz? Valencia da bitmiş. Daha dakika kırk bir. Taktik yapacağım olursa. Kerem. Kerem. Kerem of. Of. Abi bu adam çok iyi oynuyor ya. Bakın şimdi birazdan bir dış falso vereceğim, iyi. Kim böyle veriyor? Marc Bartra. Emanuel Icardi gitmiyor o. Adamların adını böyle okumak istiyorum. Valencia, Valencia, Valencia ne yapıyorsun? Muhammed Spor ne alakalı lan takım? <laughs> Neyse, adımı da öğrenmiş oldunuz. Zaten Icardi. Icardi bıraktı Kerem. Kerem'in uzun topu Svensson. Gol sahibi Svensson. Hmm. Valencia, Valencia, Armstrong. Lan ayağım çıktı. Valencia. Zaniolo. Zaniolo bıraktı. Svensson. Ortası. Emanuel Icardi Bazunu. Artı bir verek şu hücuma ya. Kimince? Gedson mükemmelsin. Zaniolo. Kerem'e. Kerem. Kerem. Son anda Bednarek. Icardi. Lavia. Lavia bıraktı. Armstrong. Svensson. Svensson bıraktı. Icardi. Icardi Bednarek. Bednarek. Bazunu. Top kısa düştü. Kerem. Kerem. Kerem bıraktı. Zaniolo bıraktı. Masuaku'ya gitmiyor o top. Çok hızlı atıyor ya. Artı iki verek stoperlere gelsin. Bak kimin C gelir. Ya kimin C gelir ya da Bartra gelir. Bartra gitmiş. Bartra orada. Net Bartra. Bak şimdi izle. Aha Bartra. Vallahi Bartra. Bartra'ya pas vereceğim. Heh. Marc Bartra. Zaniolo. Zaniolo bıraktı. Valencia. Valencia. Bazunu.
Uzun top. Kimince? Yapma. Walcott. Gedson. Gedson. Masuaku. Hamşik. Hamşik. Bartra. Valencia. Koş lan. Lan oğlum. Neyse. Bire indirdim. Armstrong. Gene Armstrong girdi lan. Kaç tane Armstrong var? Zaniolo. Walker Peters. Bazunu. Bazunu. Masuaku orada. Masuaku adamsın. Walker. Kerem. Uzun top Kerem'den Valencia. Valencia bıraktı. Zaniolo. Zaniolo bıraktı Valencia. O da bıraktı. Svensson kaleci. Lavia. Alcaraz. Kimince. Kerem. Hamşik. Kerem. Kerem. Çekti. Kerem. Vurdu. Dışarı attı. Bak yedi dakika bak. E, Icardi'yi seksen üç dakika oynattım. Şimdi Abubakar'ı yedi dakika oynatacağım. Gol atarsa Icardi'nin an neyse. Şimdi sen gir. Sonra sen gir. Sen gir. Sen gir. Bir de sen gir. Ya da girmesen. Muslera girsin. Şuraya. Kaptan Muslera. Forvet beşlisini yeniledim. Muslera'yı da oynatacağım. Muslera ile bir de gol atıyormuşuz. Şimdi Cezal. Onu da alamadınız. Lan! Bunlar gelir gelmez gol mü yiyeceğiz? Peradut. Bartra. Hemen hızlı oyna lan. Rachid Ghezzal. Abu Bakar. Abu Bakar. Abu Bakar. Dışarı attı Keriz. Keriz. Keriz Bakar.
Marc Bartra, Mertens, Muslera, Muslera, Muslera çekti topu. Muslera'ya bak. Muslera. Lan Muslera yamuldu. Lan. Muslera'ya da faul yapılmaz hayvanlar. Ve maçı kazanıyoruz. Zaten kazanacağımız belliydi. Neyse boşver geç. Kimse artmadı. dört bin D P. iki yüz otuz sekiz puan, otuz bin lira. Ya bir daha bin puan var. Şimdi bir de profesyonel zaten kolay. Süper Yıldız oynayacağım. Süper Yıldız bizi domaltır. O yüzden diğer takım oynayacağım. Bunlarla. Hadi bakalım yenebilecek miyiz? Büyük ihtimalle ya berabere kalırız ya da biz alırız. Ben yenilmeyi düşünmüyorum. Del Piero'yu bu maç oynatsam mı oynama, oynatmasam mı? Bak Zico'yu oynatayım mı? Aslında Zico bize iyi gelir de. Dur bir ilk başından yerini değiştireceğiz. Sonra Zico. Zico'yu koysak aslında güzel olur ama. Joao Cancelo'yu mu oynat? Aman. Felix mi Messi mi? Felix. Aman Messi. Messi oynasın. Arkadaşlar otuz aboneye özel e, bütün istediğiniz oyuncularla kadro kuracağım. Onu öyle maç yapacağım. otuz abone olmamız için abone ol butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Nesta. Joao Cancelo yapma. Eze. Eze. Skulup. Dokun. Neymar. Mbappe. Messi. Messi bıraktı, Allah belanı vermiyor. Eze.
Ben adları okumayacağım arkadaşlar. Ayı. Bildiklerimi okuyacağım bir tek. Melih. Melih. Arnold. Arnold. Arnold bıraktı. Llorente. Llorente. Joao Cancelo. Neymar. Messi. Bıraktı aradan Mbappe'ye. Mbappe. Taç bizim. Cancelo. Foden. Philip Foden'dan Llorente'ye. Llorente. Bir çalım yerde Llorente. Messi. Messi. John Stones. Melih Demiral. Bitti bu. <laughs> Melih. Melih'ten Mbappe'ye doğru Dokore. Ward. Melih. Ronaldo. Ronaldo yetişemiyor ya. Marcos Llorente yetişemedi gene. Ne oluyor lan? Arnold. Arnold yapma Arnold. Alexander Arnold. Ronaldo. İndirdi Scoop. Anderson. Olise. Olise. Ayew. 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 Yapma be. Önüne geleni dikti adam. Ronaldo. Neymar. Foden. Nesta. Arnold. Ne yapıyorsun Arnold? Sergio Ramos yerine aldım bu Arnold'u. Bok gibi oynuyor ya bugün. Mitchell. Mitchell. Zaha. Zaha bir güzel çalım hızlanmasın. Arnold. Messi. Mbappe. Mbappe'nin Eze, Olise. Mbappe'nin Haaland'ı mı alsak? Neymar. Bıraktı. Ward. Dur abi artı bir vereyim şuraya. Bir dur dur. Mbappe bunlar. Aa, Ronaldo'ya bak. Ronaldo boşalmış. Ronaldo yerine Haaland. Messi yerine Zico. Haaland yerine yok. Mbappe yerine de şeyi koysam yok, yine düşüyor.
Abi daha otuz sekizinci dakika bitmiş ya. Vallahi Icardi'ninki bitmemişti daha. Aferin lan Neuer. Ayew. Ayew iki kişi baskı yapıyor. Eze. Eze Neuer. Mükemmelsin Neuer. Olise. Arnold. Ward. Ward bıraktı Guini. Neymar aldı. Neymar. Neymar bıraktı Haaland'a. Haaland koş be. Ya abi. Haaland'dan çıkmaz ya. Zico. Bitir. Olur. Devre arası. Git hemen. Doucouré. Anderson. Eze. Doucouré. Guehi. Mitchell. Zaha. Zaha'nın topu Ayew'e. Ayew. Arnold. Arnold dedim ben. Ayew. Neuer. Neuer çabuk oyna. Neymar indirirsin be. Neymar indirdi Haaland. Haaland indirdi Felix. Neymar yani. Son. Şu kaleci bir hata yapsa da atarız da. Kapat onu, kapat. Hadi Neuer hadi. Yes Neuer. Yes. Adamın tipisin Neuer. Sen busun be. İdol adam. Yanına git, yanına git, yanına git. Aynı şeye benzedik ya. Ya o golü yersek sizin. Çabuk oyna çabuk. Haaland indirdi. Felix ne yapıyorsunuz? Forvetler sıfır abi ya. Levo, Levo'yu mu alsam? Baba baba Haaland önündeki topu alamadı. Zico devirdi aldı topu. Felix'e. Felix ne yapıyorsun? Ya Felix sen de bir. Haaland da sıfırlandı. Geç Piero. Abi şeyler de sıfırlanmış. Kaç tane kaldı? Levo geç. Sağ kanat.
Neymar'ın da Levent aldım oyuna. Llorente, Joao Felix'e versen ne yazar ne? Bok gibi oynuyor. Bak şimdi Ezar'a pas verecek, bitirecekler bizi. Baksana bütün topları kesiyorlar. Arnold, Joao Felix, Haaland, Haaland, Haaland ver şu pası ver. Ver şu pası orospu. Mitchell, Tone, Zaha, Mitchell, Mitchell hadi alın o topu ya. Ön baskı yapıyoruz gene bir bok yapmıyor. Nesta. Uzun top. Joao Felix indirdi. Haaland indirdi Zico. Zico bıraktı. Llorente bıraktı içeriye. Vursa mıydım ya? Zico bıraktı Llorente'ye. Llorente çekti. Llorente'nin ortası. Haaland. Vur lan. Ya abi vur şu kafayı. Vur vur. Levo daha girmedi mi? Girmemiş daha. Abi Levo'yu doksanda almayacağız ya. Onun hemen girmesi lazım. Abi doksan oldu, Lewandowski girmedi ve maç bitti. İki şutum var. Kaleyi bulmamış ikisi de. Bir şey söyleyeyim mi? Orada Marcos Llorente ile vursa mıydım ya? Benim hatamdı. Hep bunu oynadık. Bir de National Team Team'de oynayalım mı diyeceğim de video uzayacak. Onu da bir dahakine oynarız. Arkadaşlar bu arada çok beğenirseniz bu hesabı satacağım. Yani birine hediye edeceğim. Ondan dolayı bu videoya yüz like gelirse edeceğim. Söz veriyorum. Bir ayınız var. Bu videoya yüz like gelirse edeceğim. Bu arada size oyunlarımı göstereyim. Hileli Dream League Soccer, P E S, P E S, Extreme Car Driving Simulator, Happy Mod, Ronaldo Superbird, bu çok güzel bu arada. Top on Shadow Fight iki, bu da hileli.
Arkadaşlar e, şimdi yorum şey yapacağım. otuz abone olursak bütün aldı, aldığım yorumlarla kadro kuracağım. otuz like gelirse bu videoya Top on oynayacağım. yüz like gelirse hesabı, hesabı hediye edeceğim. Başka bir şey istiyorsanız da söyleyin arkadaşlar. Bir içerik veya edit. Hoşça kalın, iyi kalın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Benim için aslında e, like veya abone değil, sizin düşünceleriniz arkadaşlar. Ondan yorumlara koşun. Hoşça kalın.